E, ifade kullanmak daha doğru olur. Sayın Bakan neredesiniz?
Buradayım.
Orada. Basarsanız mikrofona. Süreniz sekiz dakikadır Sayın Bakan.
Evet.
Açıyorum. Buyurun.
Sayın Bakan, değerli bürokratlar hoş geldiniz. Konuşmanıza Sayın Bakan şehirler üzerine bir tiratla başladınız. İbn Haldun'dan alıntı yaptınız, on dördüncü yüzyıl bir İslam düşünürü. on dördüncü yüzyıldan bugüne dünya çok değişti Sayın Bakan. O zaman ne fosil yakıtlar vardı, ne sera gazı emisyonu vardı, ne plastik vardı, ne plastik atıklar vardı, ne dünyanın Pasifik'in ortasında yedinci kıta diye adlandırılan plastik atıklardan oluşan bir kıta vardı. Dolayısıyla on dördüncü yüzyılın bakış açısıyla bugünün sorunlarını çözemezsiniz. Dünya bugün bir varoluş sorunuyla karşı karşıya. Bunu ben söylemiyorum, Stephen Hawking söylüyor. Diyor ki yüz yılın sonuna kadar eğer karbon emisyonu düşmezse dünya bir ateş topuna dönüşecek ve bu gezegen hepimiz için yaşanmaz bir yer haline gelecek. Biz başka gezegenlerde koloniler kurmak zorundayız diyoruz. Ama ne bakanlığın bundan e, haberi var, ne sizin haberiniz var. Benim sekiz yıldır milletvekiliyim. İklim kriziyle ilgili en zayıf sunumu siz yaptınız açıkçası. Bakın, bak, bakan, ba, Sayın Bakan cevap vereceksiniz en son.
Sadece tahrik etmemek için cevap vermiyorum. Ama bu sözlerinizin hepsinin cevabını biraz sonra tek tek veririm size.
Tamam, vereceksiniz. Zamanı gelince verin.
O yüzden heyecanlanmayın lütfen.
Zaman, zamanı gelince verin.
Gerekli vermiş değerlendirmeyin.
Tahrik olmayın, tahrik olmayın.
Konuşmaya devam edin siz.
Evet.
Her sözümün arkasındayım.
Avrupa, Avrupa, Avrupa.
Kelimesi kelimesine.
Siz ekleyeceksiniz herhalde Sayın Bakan'ın konuştuğu süreleri süreme.
Sayın Bakan zaten cevap vereceksiniz en sonunda.
Sayın, Sayın Bakan, Sayın Bakan.
Sor, bırakın arkadaşlar konuşsun ondan sonra.
Bakın, bütçenizde Sayın, Sayın,
Efendim? Tabii tabii tabii.
E anladık biz de onu.
Tamam biz de onu diyoruz.
ya Sayın Bakan'ın tercümeye ihtiyacım var. Söyledi, biz de anladık.
Anlamadım ben.
Sen niye tercüme ediyorsun kardeşim?
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Sayın Bakan bir saniye, değerli arkadaşlar bir saniye.
Ar şimdi, şimdi
Değerli arkadaşlar, müzakereleri sağlıklı bir şekilde yapacağız. Sayın Bakan devam edin.
evet, Sayın Bakan, bakanlığınız Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ama siz yerel yönetimlerden geldiğiniz için sadece şehircilik perspektifiyle bakıyorsunuz. Yanınızda da e, ben e, uzun yıllardır çalışıyoruz beraber, kanunlarda beraber çalışıyoruz. Fatma Varank değerli bürokrat arkadaşımız. Ama iklim baş müzakerecisini sordum ben burada. Çünkü kendisini tanıtırken bakan yardımcısı olarak tanıttı. İklim baş müzakereciliği bakan yardımcılığından çok daha önemli bir pozisyon. Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı John Kerry'yi iklim baş müzakerecisi, iklim özel temsilcisi olarak atadı. Dünya artık politika ajandasının en üstünde, bu bakanlıkların hepsinin üzerinde iklim politikaları var. Artık enerji politikaları belirlemiyor dünyanın politika ajandasını. İklim politikaları belirliyor. Niye? Çünkü bir varoluş sorunuyla karşı karşıyayız. Siz tüm bakanlıklar arasında koordinasyonu yürütmek zorundasınız.
Burada daha önce Mehmet Emir, Emin Birpınar, ben onu çok eleştirdim burada. Ama bir müktesebatı vardı. Dünyadaki bu anlamdaki gelişmeleri takip ediyordu. İklim kriziyle ilgili makaleler yazıyordu. Şimdi ben Fatma Hanım iklim baş müzakeresi oldu. Bir açıklamasını duymadım iklim baş müzakeresi olarak. COP yirmi sekiz var önümüzde Dubai'de. Biz önceki iki tane COP'a parlamento olarak, çevre komisyonu olarak Murat Kurum, Murat Kurum'u da çok eleştirirdim. O da bu konuda sizden ilerideydi. Parlamento Çevre Komisyonu olarak biz gittik. E, COP'larda ülkemizi temsil ettik. Oradaki gelişmeleri takip ettik. yirmi gün sonra Dubai'de Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin Taraflar Konferansı var. Parlamentoya ne bir davet var, ne bir açıklama var, hiçbir şey yok. Bakın bütçede iklim kriziyle ilgili bu bütçede ne var Allah aşkına? Bütçenizde hiçbir şey yok. Avrupa Birliği iki bin yirmi üç yılında iki trilyon euro bütçe ayırdı. Bütçenin yarısı iklim kriziyle mücadele. Binde on üç sizin burada benim gördüğüm, açıklarsınız. Farklı bütçeleri birleştirerek belki sayıyı artırabilirsiniz. Bütçe var. Buraya sunumunuza koymuşsunuz millet bahçelerini. Hani kek yiyip yuvarlanacağımız yerleri iklim kriziyle mücadele alanı olarak görüyorsunuz. Ve koyduğunuz yerlerin yarısı da beton. Millet bahçeleri beton. Yani siz bakanlık yaptınız. Belediye başkanlığı yaptınız. Allah aşkına gidin Avrupa'da bir parka. Parkların içinde beton var mı? Eser miktarda vardır. Niye? Çünkü o doğal hayat orada gelişsin diye. Parkların, millet bahçelerinin yarısını beton dökmüşsünüz. Bunu iklim kriziyle mücadele çerçevesinde sunumunuza koymuşsunuz. Şimdi dünya yeni bir karbonsuz ekonomik sisteme gidiyor. Bu Türkiye için riskler de barındırıyor, fırsatlar da barındırıyor. Sizin sorumluluğunuz sadece bakanlığınızın içindeki e, iklim değişikliğiyle ilgili başkanlık değil. Siz sanayi politikalarında da iklim kriziyle ilgili mücadelede sorumlusunuz. Enerji politikalarında da sorumlusunuz. Enerji Bakanlığı hala kömürlü termik santral projeleri planlıyor. Bununla ilgili kömürden çıkmayız enerji çeşitliliği diye. Sizden hiç ses yok. Sanayi Bakanlığı elektrikli otomobillerle ilgili işte TOGG vesaire yapıldı ama oradaki vergi yükünü artırdınız. Onunla ilgili attığınız bir adım yok. Onunla ilgili bir e, bilinciniz yok açıkçası. E, bakın yine burada kitapçığınızda yutak alanların arttığından bahsetmişsiniz. Yutak alanlar nedir Sayın Bakan biliyor musunuz? İki tür yutak alan var. Birisi ormanlar. Ormansızlaşmayla ilgili biz Glasgow'da sözleşmeye imza attık. Önceki bakanınız, şimdiki bakan, ikisi de cari açığı orman ürünleri satarak kapatacağını söyleyen kişiler. Yani ormanı biz hayat alanı olarak, yaşam alanı olarak görüyoruz. Her iki orman bakanı da, önceki bir de şimdiki de cari açığı kapatacak kereste yonga olarak görüyor. Aramızda böyle bir fark var. Sizin bununla ilgili düşünceniz ne? Bu alanda siz yine öncü olmak zorundasınız. İklim politikaları ile ilgili hem Orman Bakanlığı, hem Sanayi Bakanlığı, hem Enerji Bakanlığı'nın politikalarını yönlendirecek durumda olmalısınız.
Yani bu iş, yanlış anlamayın, Fatma Hanım tekrar söylüyorum kıymetli bürokrat ama onun yapacağı bir iş değil iklim baş müzakereciliği. Ya siz üstleneceksiniz ya da bu işi yapabilecek bir arkadaşı buraya getireceksiniz. Şimdi sulak alanlar, sulak alanlar, sulak alanlarla ilgili de düşüncemi söyleyeyim. Buraya yutak alanlar demişsiniz. Yutak alanlar demişsiniz. Sen sıran görünce konuşursun Yaşar. Sulak alanlar demişsiniz.
Bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar hatibimiz, hatibimiz konuşmasını tamamlasın lütfen.
Sayın Bakan, bir saniye. Sayın Bakan, bir, sayın, sayın,
Ha, hayır.
Sen devam et. Sen devam et.
Ya canım kadın değil yani bir...
Bir saniye.
Ya bu siyasi bir eleştiri ya lütfen.
bir saniye değerli arkadaşlar.
Ya lütfen böyle konuşmalar yapmayın. Bu, bu siyasi bir üslup.
Kaba yaralar.
Siyasi bir üslup.
Bir saniye.
Onlar İzmir milletvekilleri karşılıklı konuşuyorlar onlar.
Sen çok farklı değil misin?
Değerli arkadaşlar, Sayın Türeli, Sayın, Sayın Bakan, şimdi ben burada sizlere hitap ediyorken sayınla ve soyadınızla veya isminizin tamamıyla konuşuyorum.
<laughs> İki İzmir milletvekili sen girme. İki İzmir kendi aralarında bir sohbetleri var.
Size Murat diye hitap etmiyorum. Ee, konuşma üslubu, İçtüzük madde altmış yedi, kaba ve yaralayıcı sözler söyleyen kimseyi başkan temiz bir dille konuşmaya davet eder.
Yok ya yani onlar aynı kentin milletvekili olduğu için şey.
Şimdi bir, bir müsaade eder misiniz?
Sayın Bakan burada, Sayın Mehmet Muş, burada bir kırıcı, yaralayıcı üslup var mı?
Bir, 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 bir Sayın Bakan, zaman
Siz grup başkan vekili yaptınız Allah aşkına. Benim aynı ilin milletvekili arkadaşım ismiyle hitap etmemde bir beis yok.
şöyle.
Siz bunu, siz bunu öyle görebilirsiniz.
Şimdi Sayın Bakan bir, bir Sayın Bakan bir müsaade eder misiniz bana? Benimle bir münakaşa ediyorsunuz.
Daha ağırını onlar yapıyor.
Şimdi ne genel kurulda ne komisyonlarda arkadaşımız olabilir. Arkadaşlık hukukunuzdan kaynaklı o konuşma yaparsınız ama ben sizi bu saygı çerçevesinde e, görüşlerinizi ifade etmeye davet etmekle görevliyim. Dolayısıyla benle bu tartışmaların içerisine girmeyin. Ben size iç tüzüğün maddesini hatırlattım. Bunu uygun şekilde yapıyorum. Dışarı çıkarsınız, arkadaş olarak Yaşar Murat diye konuşursunuz. Ama benim gördüğüm burada arkadaşımız incindi. Onun için müdahale ettim. Lütfen size sürenize, sürenize ilave vereceğim. Sözlerinizi tamamlayın. Buyurun.
Evet, Yaşar Bey çok hassastır yani Yaşar Bey.
Evet, incin sen de hiç incitme diyorum Sayın Yaşar Kırkpınar'a.
Yaşar Bey çok hassastır yani.
Evet, sulak alanlarla ilgili de son olarak e, düşüncelerimi ifade edeyim. Sulak alanlar, yani karbon yutak alanları demişsiniz burada. Sulak alanlar. Siz Burdur Gölü'nün durumunu biliyor musunuz? Sayın Bakan, Burdur Gölü dik kuyruklu ördeklerin üreme alanıydı. Ne Burdur Gölü kaldı, üçte ikisi gitti, ne dik kuyruklu ördekler kaldı. Ereğli sazlıkları. Dünyada kuşlar uluslararası bir anlaşma yapsa, e, Kuzey Yarımküre'de Ereğli sazlıklarını seçerlerdi. Ereğli sazlıkları yok. yüzde altmışı yetmişi yok oldu. Yani e, şeyin e, hocanın maya çaldığı göl Akşehir Gölü kurudu. Siz neden bahsediyorsunuz? Yani Türkiye'de en kıymetli sulak alanlarımız barajlar, göletler yapacağız diye Sayın Veysel Eroğlu'nun da kabahati vardır burada. Yok oldu. Bakın şu, gördünüz mü şu kitapçığı Sayın Bakan?
Bitiriyorum.
İlave bir dakika daha verelim.
Tamam.
Toparlayın lütfen.
Tamam. Şu kitapçığı gördünüz mü? Bakın. Yüzlerce sayfalık bir kitapçık. Bu kitapçık bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin AK Partili milletvekillerinin, C H P'li milletvekillerinin, tüm siyasi parti milletvekillerinin ortak ürettiği bir kitapçık. Meclis Araştırma Komisyonu. Burada sizinle ilgili bir sürü sorumluluk var. Bir tanesi yerine getirmediniz. Soru önergesi verdim. Bakın ismi küresel iklim değişikliğinin etkilerinin en aza indirilmesi, kuraklıkla mücadele ve su kaynaklarının verimli kullanılması için alınması gereken tedbirler. Şu tedbirlerden bir tanesini almadınız. Ya açın bürokratlarınıza sorun ya, burada bu meclis yasama organı, güçlü yasama diyordunuz anayasayı değiştirirken. Yasama organından gelen bir şey, başında da Veysel Eroğlu vardı, eski bakanınız. Ya Allah rızası için şuradan bir kelimeyi okuyup e, bürokratlarınız şuraya sunumunuza işlemez mi? Şunu da yaptık, bunu da yaptık diye. Hiçbir şey yok burada. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan, teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
Şimdi de H D P grubundan Sayın İbrahim Akın, İzmir Milletvekili. Sayın Akın, süreniz